Alo, Doruk sen neredesin tam olarak ya?
Bak buradayım.
Doruk.
Bugün seni tehlikeye attığım için çok üzgünüm Asiye. Güzel bir şeyler yapmak istedim.
Güzel olmuş. Ama keşke kendini yormasaydın ya. Senin bir suçun yoktu ki.
Olsun. Çok üzüldüm yaralanmana. Şimdi iyi misin?
İyiyim iyiyim. Zaten telefonda da söyledim ya merak etme benim hiçbir şeyim yok.
Sevindim.
Asıl sen nasılsın? Senin canın benimkinden daha çok yanıyor olmalı. Biliyorum. Ben haklısın da üzgün olmakta. Ama hiç kendini suçlama. Sen elinden geleni yapsın.
Evet. Ama Berk bunu anlamıyor. Kaç senelik arkadaşlığımız bozuldu. Kardeşim gibiydi biliyorsun.
Biliyorum ama kardeşler asla kopamazlar. Bunu da biliyorum. Tamam.
Umarım dediğin gibi olur sevgilim. Ya seninle konuşmak o kadar iyi geliyor ki bana. Ne bileyim sesinin tınısı çok güzel. Ondan olsa gerek herhalde.
Nasıl yani?
Ne bileyim işte çiçek gibi, gökyüzü gibi, melek gibi ya da masmavi bir deniz gibi. Öyle güzel olan her şey gibi.
Sen de fena sayılmazsın. Mesela yakışıklı, karizmatik, zeki, sempatik.
Karizmatik, zeki, sempatik. Vay! Hepsini ezberlemişsin bakıyorum.
Ezberledim.
Güzel. Demek senin de hoşuna gidiyor bu Atakul tarzı ha? Sen ne güzel gülüyorsun öyle ya. Biz hiç ayrılmayalım olur mu? Söz ver bana. Biz hep birlikte olalım.
Söz, asla ayrılmayacağız.
İşte budur be. Gel bakalım yanıma. Good morning be Eren family. Ha?
Good morning tabii ya. Adamım ya seviyorum ya ben bunu.
Eh o zaman e, siz hasret giderin, biz de sınıfa geçelim.
Bak bir de ayrılıp barışmak yok ha. Sonra olaylar laçkaya bağlıyor. Bence de anlaşıldı. Günaydın sevgilim.
Günaydın. Bu ne? Bunlar ne Doruk?
Sana çiçek almadan geçen her sabah için ayrı bir çiçek.
İyi de sen her sabah bana çiçek almıyordun ki zaten.
Hata işte bak çok büyük bir hata yapıyormuş.
Doruk ben çok utanıyorum böyle ama.
Niye ya? Bunda utanacak ne var ki güzelim? Sen dur bekle. Sizlere bir duyurum var. Asiye ve Doruk yeniden sevgili. Duyanlar duymayanlara söylesin Asiye ve Doruk yeniden sevgili arkadaşlar. Barıştık evet yanlış duymadınız. Asiye ve Doruk yeniden sevgili. Ben dün gece ne yaptım biliyor musun?
Hayır.
Kocaman bir liste çıkardım.
Ne listesi?
Asiye ile yapamadığıma yıkıldığım şeyler listesi. Hepsini tek tek uygulayacağız. Ertelemek yok tamam?
Her sabah çiçek al, her akşam iyi geceler dile. Luna Park'a gidin, yağmurda ısının, koşuya çıkın. <laughs> Doruk çok komiksin yani bunlarla uğraşmış olman.
Sadece komik miyim yani? Aynı zamanda aşırı yakışıklı, ultra karizmatik ve de tatlı değil miyim?
Evet öylesin.
Dün gece kazada falan ölmedim ben değil mi?
Nasıl yani?
E yani şu halime baksana. Sevgilim kolumda, mutlu mutlu sınıfa yürüyor. Ha cennette gibiyim.
Hayır, hayattasın ve yanımdasın.
E cennet işte. Ha bu arada beni sakın terk etme sonra çok ağlarsın demiştin.
Doruk.
Ne kadar özledin beni ha? Anlatsana biraz.
Doruk şımarma hadi.
Aa ben bugün şımaracağım. Kusura bakma bugün benim şımarmak hakkım. Bugün benim şımarma günüm. Bu kadar sevgilimize kavuşmuşuz ya değil mi? Arkadaşlar ne güzel bir sabah değil mi ya? Asiye ve Doruk yeniden sevgili. Bak sen yeni geldin haberin yok haberin olsun. Asiye ve Doruk yeniden sevgili. Muhteşem ikili yeniden bir ara. Asiye ve Doruk. Hashtag ASDO.
Sesimi duyan var mı? Kimse var mı?
Ben varım. Ne oldu?
Bir şey yok gider misin?
Yani niye korkuyorsun? Sıkıntı neyse söyle yardımcı olayım.
Eşyalarım yok bulamıyorum. Biri almış galiba. Başka giysim de yok ne yapacağım bilmiyorum.
Al giyin bunu üstüne.
Biraz yaklaşır mısın? Tamam ben yıkayıp geri getiririm bunları.
Peki tamam.
Ne yapıyorsun Doruk?
Söylediğini yapıyorum Asiye. Neden beni affedip tekrardan bana güvenmen gerektiğini ikna edeceğim seni. Kısa bir süre buradayız o yüzden.
Bunlar ne Doruk?
Bunlar hem senden özür dilemek hem de kendimi doğru ifade edebilmek için yazdığım notlar. Beni affetmen gerektiğini söyleyen 52 tane kart var burada.
Ne?
Evet 52 sebep. Birincisiyle başlıyorum. Beni affetmelisin Asiye. Çünkü ben seni bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Beni affetmelisin Asiye. Çünkü ben eğer böyle olacağını bilseydim asla böyle yapmazdım. Her şeyi sana açık açık anlatırdım. Beni affetmelisin Asiye. Çünkü ben sensiz nefes aldığım zaman yarım kalıyorum. İçim acıyor. Kendimi çok mutsuz hissediyorum. Beni affetmelisin Asiye. Çünkü ben senin saçının her telini ayrı ayrı özledim. Bileğimdeki tokanı koklamaktan kokusunu bitirdim bile. Beni affetmelisin Asiye. Çünkü ben de bir abiyim ve Ömer'in ne yapmak istediğini çok iyi anladığım için sustum. Beni affetmelisin Asiye. Çünkü ben çok çok ama çok pişmanım. Beni affetmelisin Asiye çünkü...
Çünkü birazdan ders başlayacak ve bizim gitmemiz lazım.
Nasıl yani? Bu sebepten dolayı mı affedeceksin beni?
Hayır bu yüzden affetmiyorum tabii ki. Yani söylediğin şeyler e, biraz yumuşadım tabii.
Ciddi misin sen?
Evet.
E işte budur o zaman ya.
Dur düşeceğim düşeceğim.
Tamam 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 tamam.
Bak Doruk sebebi ne olursa olsun beni ilgilendiren bir şeyde benden habersiz hiçbir şey yapma tamam mı?
Tamam tamam söz. Bundan sonra seninle konuşup anlaşmadan adım atmak yok. Anlaştık.
Anlaştık.
Bu arada beni affetmelisin Asiye çünkü aşırı yakışıklıyım, muazzam karizmatiyim falan gibi kısımları da vardı. Onları da okuyayım mı?
Yok yok hayır, onları okuma. Hatta kartları okumaman şartıyla affedeceğim seni.
Peki tamam. Nasıl istersen. Sen beni affet de nasıl olacak öyle olsun.
Tamam aç kapıyı da çıkalım hadi.
Tamam tamam sevgilim. Tamam prensesim. Peki. Anahtarı da bir bulsam. Benim güzel sevgilim.
Ya, kavga çıkaracaklar seni rahatsız edecekler diye tedirgin oldum.
Beni sahibini buldu ya Berk Efendi. Ondan bu kadar rahat. Bir dakika ya. Sen az önce benim için endişelendiğini mi söyledin? Yani bu benim için ölüyorsun, ben siz yapamıyorsun, bana kıyamıyorsun falan anlamlarına geliyor galiba. Ha,
Hayır. eee, daha yeni ortalığı toparladım. O yüzden dağılmasın diye öyle dedim.
ha diyorsun.
Evet.
Anlıyorum. Eh be güzelim ya. Sen böyle gülümseyince yani cadılık yapmayınca ne kadar şirin, ne kadar tatlı ve güzel bir kız oluyorsun öyle ya.
Doruk bir koku geliyor.
Ne ko tostlar yanı. Koş. Eyvah.
Oo, kimleri görüyorum ya? Ömercik nasılsın? Aa, kaça tobur olursun mesela? Ya da böyle kampanya mampanya yok mu bu ara böyle planlı bir şeyler ha?
Ömer boş ver. İstedikleri de bu zaten.
Vay aranızda birinin aklının çalışıyor olması ne güzel. Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Oğul bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya ondandır kardeşim.
Anladım.
Hadi izin verin de geçelim biz.
Ha, izin vermezsek ne olur? Yoksa yine gidip garson abinize mi ağlarsınız? Ha bebeğim.
Bir bakar mısın?
Ödev için ne zaman çalışırız?
Bilmem bir ara görüntülü ararsın beni konuşuruz.
Arayamam. Telefonum yok.
E bilgisayardan ara, tablet.
Yok.
Hiçbiri mi yok?
Evet hiçbiri yok.
İyi o zaman çok istiyorsan bize gel biz de yaparız.
Ben niye size geliyormuşum ya?
Burada yapalım işte şuraya oturalım olmaz mı?
Kafeye gidelim bari. Ne oldu? Kafede mi olmaz? Aha doğru ya. Orada abim var değil mi? Bizi görürse kızar mı?
Yok kızmaz. Medenidir benim abim. Yani.
E hadi o zaman.
Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın. Ben kafeye gidiyorum.
Em, şey ben şu ödev işini halledeyim sonra yanınıza gelirim olur mu? Evet şanslı kız. Bir mucizeyle Doruk Atakul'u yakından tanıma şansına eriştin.
Ya sorma. Bende de bir heyecan, bir heyecan. Evet. Hayattaki amacın ne?
Ee, yok bir amacım.
Nasıl yok?
Ben ne istiyorsam sahibim zaten. E, lise bitince bizimkiler üniversite için yurt dışına gönderir. Dönünce de şirkette yerim hazır. Böyle yani.
Sıkıcıymış.
Sıkıcı mı? Parayla saadet olmaz falan klişelerine girmeyeceksin değil mi?
Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı hatta birazcık da acıklı.
Anladım. Ama ben bunu bir şans olarak görüyorum. Bence bakış açımız farklı.
Yani bilemedim. Neyse sence nasıl birisin? Yani sevdiğin, sevmediğin özellikleri neler?
Zeki ve pratiğim. E, yakışıklıyım da tabii bu net. Ondan sonra doğuştan baskın bir karakterim var. Yani lider ruhluyum. Öyle yani.
Sevmediğin özelliğin?
Yok. Var mı? Yani neyimi itici buluyorsun sen söyle.
İyi bir değilsin.
Evet, bu doğru. Ama iyilik salakça bir şey bence. O yüzden sürekli kaybediyorlar.
Hayatında en değer verdiğin şey ya da öyle bir şey var mı?
Var, var tabii. Melisa kardeşim. Senin?
Kardeşlerim.
Bir dakika nasıl yani? Şu an ikimizin ortak bir noktası mı var ya? İnanamıyorum gerçekten.
Kanka bitsin artık bu küslük be. Beni böyle sürekli görmezden falan geliyorsun ya. Çok canım acıyor.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Herhalde oğlum. Ama etkilendin değil mi? Bir an etkilendin değil mi? Bak doğruyu söyle bana.
Oğlum psikopat mısın nesin? Git başımdan ya.
Yani olabilir. Seviyorum bu yanımı diyelim. Ama bana hala kızgın olamaz. Asiye'nin dibinden ayrılmadığına göre demek ki neymiş? Sizi ayırmayı başaramamış. Öyle değil mi Asiye?
Ne var ne istiyorsun?
Kankamı üzmüyorsun değil mi? Bak bozuşuruz sonra ha. Çocuk gözümün önünde eriyip bitiyor. Kahroluyorum vallahi ya.
Çalışmaktandır o. İşte çok yoruluyor bu aralar.
Ben hayatımdan gayet memnunum Asiye Hanım. Henüz kariyerimin başındayım.
Doruk, iş ve kariyer aynı cümlede. Neler dönüyor burada?
Garsonluk yapıyorum Berk. Oldu mu?
Hadi canım ne olur şaka de bana.
Niye? Ben çalışamaz mıyım oğlum? Niye böyle tepki veriyorsun?
Asiye'nin gözüne girmek için mi yapıyorsun?
Berk ne olursun ya senin başka işin gücün yok mu? Şu an niye buradasın mesela?
Of tamam ya. Çok sıkıcısınız zaten. Tamam gittim.
Hadi gidelim ya. Şu an bütün sinirim geçti biliyor musunuz? Şu zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı terbiyesiz. Lafını bil.
Uuu, gurur mu yaptın sen? Evet evet öyle oldu galiba biraz. O zaman kapımıza gelip para istemeyecektiniz. Hatırladın değil mi beni? Siz babamdan para dilenirken ben arabada bekliyordum.
Yengem aldı. Bizi de yanına götürdü. Bilmiyordum böyle bir şey olacağını.
Sen, senin hesabını sonra göreceğim bebeğim. Özle beni. Asiye?
Doruk.
Biri kara kedim dedi ya yoksa.
Ne işin var lan senin burada?
Ya herif bumerang gibi arkadaş atılıyor kovuluyor yine bela gibi geri geliyor ya.
Harbiden ya. Senin ne işin var burada? Yetmedi mi yaptığın pislikler?
Ya ben seni birazcık asabi gördüm Asiye. Bir sakin olur musun?
Nasıl döndün sen okula? Hı? Kim izin verdi buna?
Babacığım Doruk'cum. Sevgilinin abisine yaptıklarını ötmemin karşılığında anlaştık. Anladın mı? Ucu biraz sana da dokunuyor sanki ha. Uzatma istersen. Neyse benim burada olmamdan rahatsız olan birileri varsa şikayetleri müdüre, memnuniyetleri de bana iletsin lütfen. Ha bu arada ben galiba sizi böldüm ama olsun siz yine kavuşursunuz nasılsa değil mi? E kanka gel biz bir kahve içelim istersen ha.
Bulaşma bana Tolga.
Ha, çok ayıp ediyorsun ama sen ya. Oğlum biz eski dostuz, kankayız falan ya. Hani sırlarımız var. Ortak sırlarımız. Kahve içer onları konuşuruz. Ne dersin? Ne bakıyorsun oğlum Asiye'yle mi içeyim kahveyi ne yapayım?
Siz sınıfa geçin ben bir kahve alıp geliyorum.
Kahve mi?
Eski dost düşman olmaz derlerdi de bir türlü inanamazdım. Bak gördün mü? Ne kadar da doğru. Görüşürüz beyler.
Oğlum bak oğlum bak bilmediğin şeyler var. Hani hani o sana şantaj videoları yollamış diye biri. Ha işte o Erhan'mış. Erhan şerefsizi yapmış bunların hepsini. Beni sırtımdan bıçakladı adam.
Peki ya Kadir? Onun ne alakası var bu işte?
Hiç Kadir'in hiçbir suçu yoktu. Onun tek hatası yanlış zamanda yanlış yerde olmasıydı. Şanssızlık.
Şanssızlık mı?
Hı.
Baba ne saçmalıyorsun sen ya? Silah elindeymiş çocuğun. Cebinde para varmış. Bu nasıl oldu? Bu da senin işin değil mi? Suçu onun üzerine yıktın.
Tamam biliyorum yanlış yaptım ama mecburdum oğlum.
Baba Kadir hapse girdi. Kardeşleri şu an nerede biliyor musun? Yetimhanede. Böyle bir şey için mecbur kaldım diyemezsin. Bu kadar insanın hayatını mahvedemezsin.
Ne yapsaydım ulan? Ne yapsaydım söyle ne yapsaydım? Erhan iti kendini vurmuş yatıyor yerde benim elimde silah. Kadir gelip karşıma dikiliyor ne yapacaktım? Bana inanması için dua mı edecektim? Ne yapacaktım? Biteriz oğlum anlamıyor musun? Ulan biteriz diyorum sana. Şirket dağılırdı. Anan kafayı yerdi. Hepiniz bir yerlere savrulurdunuz. Bunun mu olmasını istiyordun? Söylesene bana.
Olmaz baba olmaz hayır. Hayır yanlış bu. Anlat her şeyi ne olur. Mecburdum de. Kendimi savundum de. Olduğu gibi anlat her şeyi ne olur yalvarırım.
Ne diyeceğim ben polise? Gidip ne diyeceğim söyle bana. Olanı biteni anlatacağım. Polis bana ne diyecek sonra? Akif Bey ellerinize sağlık. Dünyayı bir mikroptan kurtardınız ama tam kurtaramamışsınız çünkü adam yaşıyor. Gidin şu yarım kalan işinizi bitirin mi diyecek.
Ne diyecek polis bana? Biterim diyorum anlamıyor musun? Sadece ben değil sen de bitersin. Cebindeki kredi kartları da biter. Bu bindiğin yakışıklı araba da biter. Akif Atakul Porsun da biter. Şunu anlasana artık ya.
Tamam dede her şey para değil. Her şey para değil. Ne saçmalıyorsun sen ya? Nasıl rahat uyuyorsun sen geceleri? Nasıl vicdanın sızlamıyor senin?
Oğlum, oğlum kurban olayım tamam. Tamam ağlama. Tamam sakin ol bana bak. Senin baban her şeyi halledecek söz veriyorum sana. Her şey yoluna girecek. Erhan uyanacak. Kadir'in bir suçu olmadığını söyleyecek. Kadir hapisten çıkacak. Ben Erhan'la bir şekilde anlaşırım zaten.
Ya açmazsa gözünü, ya uyanamazsa Erhan abi. O zaman ne olacak?
Sen ben içeri girmeden rahat etmeyeceksin değil mi oğlum? Ama şunu kafana sok böyle bir şey asla olmayacak. Ha sen gidip kendi öz babanı ihbar edersen ayrı. İnan bana sana gücenmem doğru. Kızmam da, kırılmam da. Ama şunu bil ki eğer sen bunu yaparsan ben de çeker kendi kafama sıkarım. Çünkü bu yaştan sonra, bu saatten sonra hiç kimse beni o dört duvarın içine sokamaz. Şimdi al bu bilgiyi, ne yapmak istiyorsan onu yap aslanım. Hadi bana eyvallah.